Oldu, bir de uçan tekme falan atayım, amuda kalkayım. Böyle...
Şey o değildi senin ya.
Ay. Arkadaşlar koşun, zayıflayacağız. Bu oyun zayıflama istiyor. Oh, oh, oh.
Gel özür dile dizi. <laughs> Önümde çiçek ve özür dile.
Arkadaşlar bir önceki oyunda, yani fail olan videomuzda Abucu'ya tahtı geri vermediğim için, yani tahtı geri vermeden videoyu kapattığım için tripli, üzgün. Özür dilerim Abucu.
Çok gidiyorum.
Hepinize merhaba bu arkadaşlar. Hepinize merhaba bu arkadaşlar. <laughs> Hepinize merhaba bu arada arkadaşlar. <laughs> Bugün Rare Clicker oynuyoruz. Yani Rare Clicker.
Race Clicker.
Rare Clicker. Adı Rare Clicker. Yani Rare Clicker. Yani nadir. Aa, Race Click. İnanmıyorum. İnanılmaz, Race Clicker oynuyormuşuz arkadaşlar. İstek oyun üzerine bu arada. Yani yine söyleyeyim mi? Sonra Abucu diyor ki bunlar senin istek oyunların. Hayır, bunlar takipçilerimizin istek oyunları. Ay tıklamadım ki ben. Ha, şimdi tıklayacağız. Arkadaşlar tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra belli bir seviyeye geliyorum. Ben şu an 6 basıyorum. Ben bunu önceden de oynadığım için ileri seviyedeyim. Rebirth atmak istemedim oyunun mantığını biraz açıkladığım için açıkçası. Evde son lahmacun kaldığını görünce abucudan önce yemek için <laughs> büründüğüm kişilik. Abucu, bu senin ne karakterin?
Ben günü sabahleyin telefona koşarken ben.
Abucu da diyor ki pazar günü telefona koşarken ben, oyun günü ya.
Ama hiç dersi böyle koşmuyorsun abucuğum.
Ama hiç derse böyle koşmuyorsun Abucu. Aa, haklıyım Abucu, hiç derse koşmuyorsun.
Sen sanki çok koşuyorsun.
Abucu ben koşuyorum. Abucu koşuyorum ben.
Koşmuyorsun. Çok iyi koşuyorsun.
Abucu ben hür ve özgür bir people'ım. Tamam mı? Aşağıda 500'deyim arkadaşlar, beni görüyor musunuz?
İstiyorsan bak ben 5K'dayım.
İnanmıyorum, Abucu coşturuyor. Ay yol genişledi. Muhammed nerede? Bakayım Muhammed arkadaşlar, o tipsiz.
Ay Muhammed K5'te.
Ay küçücük kıvıran bedeniyle o 5'te. Niye kafası o kadar küçük? Hayır, herkes çok normal. Neden Muhammed öyle? <laughs> Ay sesler duymaya başladım. <laughs> Biri fısıldıyor. Abi bir çekil göreyim ya. Tıklayın. Tıklayın arkadaşlar, var gücünüze.
Ben niye 7 7 tıklıyorum?
Ben de 7-7 tıklıyorum çünkü geliştik.
Ha, ben 9 9 tıklıyordum.
Metrobüs yarışları gibi. Koş kızım. Ah. Ay Powerpuff Girls oldum demin. Powerpuff Girls. Arkadaşlar arkadaki hayvanlarımın ismini merak ediyorsunuz. Dur. <laughs> Yeşillimin adı Fofi. Ortadaki Şakir. Sağdaki de Prenses. Abucu şu an kendikileri de isim düşünüyor. Kıskanç hasetçi Abucu.
Mesut'un hızın kaç?
2.94. Abucu sen niye mouse'a dokunmuyorsun? Klavyeye.
Klavyeye dokununca daha hızlı mı oluyoruz? Ben bunu bilmiyordum.
Ben 7K'ya kadar hızım var benim.
Bakayım.
Ben böyle duruyorum.
Kendi mi gidiyor dokunmayınca? Yok, sanki dokununca daha hızlı gibi.
Evet.
Bir kedi takip ediyor. Ay kıvırgan Muhammet geliyor.
Nasıl tuttum bak.
50'lere çıkmış. Ay kıvırgan abucu önümden geçti bir kabus gibi. Aşağıya bakıyoruz bu arada arkadaşlar. Nereden bahsettiğimizi anlamadıysanız söyleyeyim de. Böyle yanımdan bir ışık hızıyla bir şeyler geç. Ay! Yol genişledi. İnsanlar bir durun. Uf, çete bir dur.
Hı, tamam.
Klonum tekrardan hoş geldin. Bu nasıl? Araban var. Ben de araba istiyorum. Milyon kazanması var. İnsanların milyon kazanması var. Ve 773 bin basıyor. İnsanlar
Ama
çılgın. Şu ana kadar olduğumuz en yüksek hızdayız. 3.16 yüksek skorumuz 3.16'ymış. Gördüğünüz gibi öndeyim. Ama papuç abucu yok mesela.
evet, çünkü ben daha önlerdeyim.
Ay ne diyorsun? Ay, gördüm, küçük kafan insanların arasına sıkışmış. Bir tane televizyon da koşuyor.
Evet.
İnce bir televizyon olmak için çalışıyor tüp televizyonlar, gördün mü?
Aynen.
Ben çalışıyorum.
Çalışırken.
Fark ettiysen benim vücudumda hiçbir şey olmadığı için pürüzsüz bir güzelliğe sahibim.
Aynen çok.
Abucuk kendine bak. Kısa ve şişkosun. Bir de bana bak. İncecik taş gibiyim. <laughs> Ay, kafam takla attı.
Kaykayım nasıl?
Ay çok iyi. Nereden al?
Bana pet al.
Ben araba istiyorum ya. Adam nasıl araba almış? Çılgın adam. Ben de arabana bineceğim. 9-9 basacağız arkadaşlar. Amasya ve Amasya Pro'lar. İnsanlar... Abucu seni gördüm yukarıda. Abucu yine
Nasıl tutalım? Bak üçüncü oluyorum arada sırada.
Abucu ne yaptın?
O kadar hızlıyım ki.
Şeytan mısın?
Evet, kork benden.
Abucu nasıl?
Son süratle gidiyorum. Bir zahmet olayım zaten arada sırada böyle.
Abucu hayır yoksun.
Evet, yokum şu an çünkü kaptılar.
İnanmıyorum. Ben mi çatlağım? Abucu'yu görüp duruyorum. Korkunç bir şey bu. Sen ne ara çatlağım?
Çatlaksın.
Abucu kaçsın sen? Çünkü sen kaplumbağasın. 9.8 mi?
Evet.
Abucu bu oyun çok sıkıcı deyip girmiyordum ben varken. Sen gizli gizli kasmışsın.
Ne başladı? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Hayat zor. Abucular uçuyor. Her sabah Genshin'le uyanıyorum. Kafayı yiyeceğim. Bir de gelip bana gösteriyor karakterlerini. Bunu mu alayım, bunu mu alayım diye. Gösterdiğim karakteri de sonradan beğenmeyip almıyor. O zaman al, sorma abucu yani.
Oğlum sen de başla.
Ben başlayamam. 20 GB'ımı öyle oyunlara harcamam.
Ben de kaykay alacağım. Az kaldı.
Muhammet bile ya.
Ben kalmaya başladım.
Bakayım alabiliyor muyum şimdi? Alabiliyorum.
Arkadaşlar ben alabiliyor muyum?
Evet, sen de alabilirsin.
Alabiliyorum.
Aldım.
Rengini ne renge boyayalım?
Boyanmıyor ki.
Boyanıyor. Nerede kaykayım peki? Kaykayı bana vermediler.
<laughs>
Ben kaykay sürmekten çok çok sinirli bir şekilde yeri tepiyorum. <laughs> Arkadaşlar hangi Powerpuff Girls karakterisiniz?
Var ya kaç
Bak bana yaklaşıyor işte, imkansız yaklaşması.
Sana yaklaşıyorum, az kaldı. Hadi geçeceğim, az kaldı. Hadi geçeyim.
Arkadaşlar aşağıya bakın, aşağıya bakın.
Ay ay geliyor abucu. Abucu nasıl ya?
Klonum görüşürüz.
Ya.
<laughs> Klonum.
Abucu bak şimdi. Görüyor musun? Şu an böyle havalı sürüyormuşum gibi. Şirinler abi. Şirinleri sırtına almış. Şirinleri sadece uslu çocuklar görür. Ama şirinler şeytanlaştı şu an. Kırmızılar. Ay high score'umu geçemiyorum. Ay abucu kafam sallanıyor.
Şarkı.
Metrobüs camlarını vuruluyormuş gibi.
Ay Muhammed üçüncü oluyor.
Muhammed mi ben? Ay Muhammed. Ay nasıl ya? Oyun bug'a girdi, bir beni göstermiyor abucu. Bir beni göstermiyor yani.
Evet. Muhammed benim ileride oluyor.
Podyumda olması gereken benim. Ona da kesin trade attılar. Dilendiniz değil mi? Allah rızası için dediniz. Lütfen abilerim.
Hayır.
Pardon da şirinlerinizi çeker misin Mustafa İBB? Mustafa İBB, ben senin şirinlerini göster... Mustafa İBB. Bakın yukarıdayım.
Oha klon ne kadar hızlandın.
Klonum benim adım Hız. Soyadım Öfke. Ay 10K'lık bir pet verdi arkadaşlar.
Edeceğim, tamam mı?
Hoşça kal prenses. Sürekli sağ bacak çalıştık. Ay Powerpuff Girls oldum yine.
Muhammed
Biraz da sol bacak çalışmalıyız.
Oha bilmiyor musun klonum?
Her şeyi bilmek zorunda değilim Muhammed. Hoşça kal Şakir. Bakalım yeni pedimiz işe yarayacak mı?
Klon ikincisin klonum. Üçe düştüm klonum.
Ay.
Garip bir şeyler oldu az önce.
Ay. Kafalarım. Kafam bir iki bir üçte. Kafam gidip geliyor. Şu birinci adam stabil zaten. Oraya yapıştırıyorlar adamı. Gerek bile duymuyorlar değiştirmeyi. Abi çık artık oyundan. Yeter.
Ben pembe skuter aldım. Klon özenti misin?
Ya sen özenti misin? İlk ben aldım. Uf yeter.
Öleceğim şimdi.
Ya Muhammed git üstümde, niye ölüyorsun ya? Powerpuff Girls. Çalış ayak. Sağ ayağa yatırım. Bir bacağımız kaslı olacak, bir bacağımız incecik avucu. <laughs> Çünkü Roblox oynamak bunu gerektirir. Bir bacağımız tahta olacak, bir bacağımız kapkalın. Yaşasın.
Klon seni geçtim klonum. Seni geçtim.
Ay no.
Ecini Muhammed.
Abucu ecinli mi gerçekten?
<laughs>
İnanmıyorum arkadaşlar, oyuna başladığımızda neydik şimdi ne olduk? Vay be gerçekten.
Tamam ben daha hızlıyım.
Ya nasıl daha hızlısın?
Ben de hızlıyım.
Benim 48.99 oyunun bir bana garezi var zaten. Sinirlerim bozuldu. Aa ekranım bozuldu.
Çarpıldım.
Ay arkadaşlar durun. Kafamı küçültün. Ne yapmam gerekiyor? Ha? Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Ay abucunuz kaykay sümük yeşili. İzleyip eğlensin. <laughs> İzleyip eğlendiyseniz.
Evin içine nasıl koyuyorsunuz bunları?
Abucu biz büyücüyüz. Bize özel verdiler pembe paket. Biz nasildarız. Nasillara pembe paket özel bir şey. İzleyip eğlendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
En kırmızı oldu artık.
Aydınlanma müziğiyle bitirelim. Hoşça kalın. Abucu iğrenç oldun.
Sensin iğrenç.
Ay bütünleştik. Bismillahirrahmanirrahim. Ay Abucu çekil. Aa, çok korkunç.